Yönetim kurulu toplantısı sona erdiğinde, alınan kararların uygulanması ve süreçlerin yönetişim standartlarına uygun şekilde ilerlemesi için her katılımcının belirli sorumlulukları devreye girer. Şirket Genel Sekreteri, toplantı belgelerini toplar ve güvenli bir şekilde saklar. Gizli veya hassas bilgiler içeren belgeler gerektiğinde imha edilir ya da uygun ortamda korunur. Ardından toplantının tutanaklarını hazırlamaya başlar. Tutanaklarda alınan kararlar, dayandıkları bilgiler ve sorumluluk sahipleri açıkça belirtilir. Tutanak taslağı yönetim ve yönetim kurulu üyeleriyle paylaşılır, geri bildirimler doğrultusunda düzenlenir ve nihai hale getirilir. Ayrıca, genel sekreter alınan kararların uygulanmasını takip eder ve bu süreçte yönetimle koordinasyon içinde bir eylem planı oluşturur. Yönetim kurulu başkanı, tutanakların doğru hazırlanmasını ve alınan kararların stratejik hedeflerle uyumlu olmasını denetler. Ayrıca, kararların uygulanmasında genel sekreter ve yönetimle işbirliği içinde çalışır. Yönetim kurulu üyeleri, kendilerine atanmış görevleri yerine getirmek ve alınan kararların uygulanmasında aktif rol oynamakla sorumludur. Görevlerini yerine getirirken tutanakları gözden geçirir ve geri bildirim sağlar. CEO, toplantıda alınan kararları iş süreçlerine entegre eder ve eylem planının uygulanmasında liderlik yapar. Ayrıca, kararların hayata geçirilmesi sırasında karşılaşılan sorunları yönetim kuruluna raporlar ve çözüm önerileri sunar.